Ha gülmekten ölüyorum.
Şimdi kickbox dersinden çıktım.
Şöyle yumruklara bakalım.
Gebertirim.
Gebert.
Kamera dayanamaz. İstersen bir hareket de yapalım size.
Olur, olur. Kimi dövelim? Kimi dövelim?
Cenker, tut bir dakika.
<laughs> Cenker yardım et.
Abi dur.
Şişt, bir sakin, bir sakin.
Tamam istemiyorum. Şu an şey yapıyoruz. Yok, bir kick hareketi yapacağız.
Aynen. Yıllardır hep aynı kilodasınız.
Evet. Bir kick hareketi istediler Cenker'cim.
Evet.
Müsaade eder misin? Şöyle. Şimdi kickbox dersinden geldiğim için arkadaşlar bir hareket istediler sadece. Ben de bir hareket şöyle göstereyim dedim.
Şöyle. Vay, vallahi helal olsun.
Arkadaşlar şöyle bir hareket.
Vay. Bir de döner tekme atalım falan. <laughs> Ama kickbox işe yaramış anladığım kadarıyla. Yaramış biraz yani gerçekten.
Çok seviyorum. Arkadaşlar çok gülüyorum. Gel.
Evet.
Neredeyiz? Cenker'cim çok teşekkür ederim.
Kısa bir şey konuşsaydık Yılmaz Bey, neler yapıyorsun?
Sabahtan beri, yok sabahtan beri bugün şöyle bir olay var.
Nasıl gidiyor?
Sabahleyin telefonu bir açtım.
Evet.
İşte benden önce tabii ablamlar bakıyorlar. Sonra bana haber veriyorlar. İşte önce Şükran ablam, arkasından Nezahat ablam. İşte gördün mü haberi? Ee, şey bu kız diziye mi hazırlanıyor dedi. Senin rolünü canlandıracakmış dedi. Hangi kız dedim. Gonca Vuslateri dedi. Nasıl yani dedim.
Hayda.
İşte dedi geçen yaz dedi Hande Yener dedi imajını değiştirdiğinde Hande Morgül yazdılar ya dedi. Evet şimdi de Gonca Vuslateri sayfasında bir fotoğraf paylaşmış. Arkadaşlar binlerce yorum. Herkes işte Gonca Vuslateri'nin yeni imajıyla e, Gonca Morgül oldu. <laughs>
Gonca Morgan.
Gonca seni çok seviyorum. Gonca'nın öyle bir şey yaparsa da e, beni en iyi şekilde taklit edeceğini, <laughs> canlandıracağına inanıyorum.
Ama sizden de bir fikir alması gerekmiyor mu? Siz ha, yani sizden de fikirler alması gerekmiyor mu konuşması?
Gonca! Gonca'yı çok seviyorum.
Efendim merhabalar.
Ee, İyi de ne?
Nasılsınız? E, özledik sizi, sizi görmeye geldik.
Ay yok hiç, ben e, istirahat ediyorum.
Röportaj yapmayalım mı?
Yok aşkım.
Canınız sağ olsun. Uzun zamandır görüşemiyoruz.
Hmm.
Moraliniz nasıl efendim?
İyi Allah aşkına.
Az önce bir röportaj yaptık. Aslında onunla ilgili sormak istemiştim ben size. Yılmaz Morgül'le karşılaştık.
Ay bana bak.
Evet, o da sizin hakkınızda bile biraz atıp tuttu.
Onu da indir, nedir o öyle?
Yok şey, benim YouTube kanalıma çekeceğim.
Şey yapma hadi.
Tamam, beklemeyelim kapıda.
Evet, bekler beklersiniz. Ben karışamam.
Tamam, peki, teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Kolay gelsin. Hayır efendim, sizin hakkınızda konuştu.
Bir adamı yani konuşturup mevzunuz yok.
Efendim vallahi ben, alakası yok. Dedi ki Kürt alıyor dedi, iki bin sekiz yüz liraya çalışan asgari ücretlilere de kimseye de yardım etmiyor.
Beyaz bizon sana.
Geçen onu söylemişsiniz herhalde. Onunla ilgili konuştu.
Kendisi yardım etsin.
Ha, Yılmaz Morgül. Az on dakika önce röportaj yaptık.
Bırak Allah aşkına.
Vallahi öyle dedi.
Bulamıyorsunuz. O da böyle zavallı, zavallı.
Hem diyor hem diyor asgari ücret hem diyor asgari ücretleri
Taşınacak bir durumda yani.
evet, evet. Hem asgari ücretlileri e, üzülüyor dedi Bülent Hanım. Hem de gidiyor elli bin liralık kürk alıyor. Kimseye de yardım etmiyor diyor.
Yo, elli bin değil, beş yüz milyar.
beş yüz bin liralık.
Yanlış biliyorum.
Vallahi öyle dedi. Peki hadi görüşmek üzere. Teşekkür ederim. İyi günler. Evet arkadaşlar, canlı yayında. Canlı yayında Bülent Ersoy'u çektik. Çok güzel röportaj oldu gerçekten. Çok güzel röportaj oldu. Ama evet evet. Evet ama çok sinirli. Hayatta para vermez. Vallahi hayatta para vermez. Evet. <laughs> Ben malzemeyi aldım arkadaşlar.